Böyle rahat rahat inmiyorlar. Şeyde şimdi. Şurada ne bilmiyorum. Şu kapak. Şu kapak suyun içinde şeyde. Daha buralarda. İniyorlar, boğaza kadar, yine kadar suya giriyorlar. Öyle çıkıyorlar dışarıya. Tamam mı? Yani bu böyle bir şey değil yani. Pembe, pembe. Evet. Bunlar onları kullanıyor. Adamlar bunu kullanıyor.
Doğrudan doya değerlendirme yapıyorlardı herhalde. Buraya gelen bir mermi, ben bunu bilmiyorum. O zamanlar bakın, orada bu bina yok. Buralar açık.
Tabii yoktu, bu bina yok.
Evet, buraya gelen geri sekmesiz top da olabilir. Bu binanın üzerinden aşıp da gelecek bir havan mermisi olduğunu zannetmiyorum. Ama bir roket atar da olabilir. Ben bilmiyorum onu. 50. Piyade Alayı'ndan bir arkadaşımız olsaydı o anlatabilirdi. Ama burada yaptıklarını biliyorum. Bu evin özelliği, bakın şurada bir çimen var. Burası lüks bir konak ve o çimenlik de havuzdu. Bizim geldiğimiz zamanlar oralar havuzdu. Ve içeride tamamıyla buraya ait gezdiğimiz zaman yeteri kadar canlanacak fotoğraflar ve deyimler var. Buyurun.
Makaryos'un diş doktoruna ait bir ev. Makaryos'un diş doktoruna ait. Orhan ağabeyin dediği gibi sağ taraftaki ev yok. Burada zaten binalar yok. Geri kaçması top mermisi geliyor. Şarampol parçalarıyla alay komutanı Halil İbrahim Karaoğlanoğlu, havaalanı adını veren Fehmi Ercan ve Sıhhiye Er Mustafa Girgin ilk gün burada şehit düşüyorlar. Şimdi içeriye girelim, o şehitlikteki o haritadan ve çıkarmayla ilgili planları hep beraber görelim. Buyurun. Evet, şöyle gelin sevgili misafirler. Evet arkadaşlar şöyle gelin. Buradaki şeyleri ben hepinizin bildiği ama biraz daha hatırlatmakta fayda var diye düşünüyorum. Böyle gelin arkadaşlar. Buyurun. Buyurun. Evet arkadaşlar böyle gelirseniz. Evet şimdi Burada ilave alacaklar var mutlaka. Ben kendi yaşadıklarımdan ve gruplarda paylaştığım bilgileri sizlerle paylaşayım. Efendim bir kere her şeyden önce 74 bir sonuçtur. Başlangıç değildir. Başlangıçlarını eğer bilmezsek, 74'ten önce neler yaşandığını bilmezsek çok hata yapmış oluruz. Çünkü 1974'e kadar geçen bu süre içinde Kıbrıs Türk topluluğu, Kıbrıs halkı çok büyük acılar yaşadı. Dolayısıyla da bu 50'li yılları başlayarak 74'e gitmemiz lazım. Şimdi bir kere her şeyden önce 1571'de Osmanlı'nın 50 bin şehitle aldığı ada 1571, 2. Selim zamanında alınıyor 50 bin şehitle. Adaların alınması her zaman arkadaşlar çok zor ve çok kanlı geçer. Osmanlı Rodos Adası'nı 30 bin şehitle, Girit Adası'nın alınması 25 yıl sürmüş 130 bin şehitle, Malta Adası'nı binlerce şehit vermemize rağmen alamamışız. Dolayısıyla havadan, karadan ve denizden yapılan dünyada başka örneği olmayan bir harekat. Çok başarılı. Ama 50 bin şehitle aldığımız bu adayı 1571'de ne yazık ki 1878'de İngilizlere kiralıyoruz. Zaten ilk geldiğiniz andan itibaren ne fark ettiniz? Trafik farklı. Değil mi efendim? İngiliz kolonisi. Bunu unutmayalım. Ne yazık ki 1877-78 Osmanlı için en kötü dönem. İkinci Abdülhamit'in yeni tahta geçtiği dönem. 93 Harbi diye geçer arkadaşlar tarihte. 1293 Rumi yıla geldiği için Osmanlı-Rus Savaşı ve İngilizlerin kışkırtmasıyla Rus orduları Kars, Batum, Ardahan'dan Erzurum'a kadar iniyorlar. Batı'da da Plevne'de Gazi Osman Paşa dayanabildiği kadar dayanıyor. O da yenilince İstanbul'da şu andaki Ayastefanos yani Yeşilköy'e kadar Rus orduları girmiş. Bir tarafta İstanbul, bir tarafta Erzurum. İmparatorluk batmış. Tabi İngiliz Rusları kışkırtıyor ama Rusların sıcak denize açılması İngiliz'in işine gelmediği için bana diyor şu Kıbrıs adasını kirala, ben Rusları durdururum. Hani bir laf vardır bizde, denize düşen yılana sarılır derler ya, yapacak hiçbir şey yok. Mülkiyeti bizde kalmak şartıyla Kıbrıs adası İngilizlere kiralanır. O veriş o veriş arkadaşlar. Ondan sonraki dönem ne yazık ki önce Balkan Savaşları'ndaki büyük yenilgiler, nihayetinde de Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı'ya İngilizlere karşı Almanlarla birlikte savaştığı için dolayısıyla da 1914 yılında İngiltere tek taraflı olarak adayı ilhak eder. Ne yazık ki Kurtuluş Savaşı sonrası Lozan Barış Antlaşması'nda da Kıbrıs Adası misak-ı milli sınırlar içinde olmadığı için ne yazık ki elimizden çıkar. Ama 16, 20 ve 21. maddelere lütfen dikkat. Lozan'da şöyle var, bir tür garantör oluyoruz. Eğer İngiltere tarafından Kıbrıs'ta herhangi bir yönetim değişikliği olacaksa mutlaka Türklere de danışılacak diye bir garantörlüğümüz var. Aynen Musul ve Kerkük'te olan bir benzerlik. İngilizler 1923 yılından itibaren Kıbrıslı Türklere diyor ki arkadaşlar, ya bir sene içinde İngiliz vatandaşı olacaksın ya da adayı terk edeceksin. İşte İngiliz asimilasyonu başladı. Kıbrıslı Türkler nereden geldiler? 1571 Osmanlı burayı aldığı andan itibaren Karaman vilayetinden. Yani Konya, Karaman, Kayseri, Nevşehir, Niğde, Mersin her 10 haneden bir hane ve meslek ve zanaat sahipleri geldi. O yüzden Kıbrıslı Türkler anavatan Türkiye ile öz ve öz kan bağı, dil bağı ve din bağı vardır. Bunu hiçbir zaman unutmayın lütfen.
Fermanla.
Aynen öyle. Fermanla geliyor, buraya yerleştiriyor. Dolayısıyla da 1571'de aldığımızda da ne yazık ki Lozan'da bir tür elimizden çıkıyor ve 1925 yılında İngiltere burayı taç koloni ilan ediyor. Tıpkı Hindistan, tıpkı Güney Afrika, tıpkı Avustralya gibi. Ne zamana kadar? 1960 yılına kadar. Arkadaşlar, Kıbrıslı Türkler ne yazık ki imkanları olanların büyük bir kısmı Türkiye'ye göç etmiş, nüfus azalmış ve ekonomi zayıflamış. Rumlar da tam tersini yapmışlar. Buraya ekonomilerini güçlendiriyorlar, nüfus getiriyorlar. Bu yıllar boyu devam ediyor. Ama Rumlar da zannediyor ki İngiliz adayı kendisine verecek. İngiliz ne yapar arkadaşlar? İngiliz böler, parçalar ve yönetir. Rumlara da vermeyecek tabii. Ve nihayet 1955 yılında bunu anlayan Rumlar önce İngilizlere karşı sonra da Kıbrıslı Türklere karşı bir örgüt kuruyorlar. EOKA 1955. Amacı ne? Amacı Enosis'i gerçekleştirmek. Enosis ne? Adayı Yunanistan'a bağlamak. Dolayısıyla da işte kanlı olaylar başlıyor. Türklere ait evler basılıyor, camiler bombalıyor, insanlar öldürülüyor. Buna karşı Kıbrıslı Türkler ya Taksim ya ölüm. Kıbrıs Türktür, Türk kalacak, Rumlar da Enosis diyor. Hala İngiliz var. Türk'ü de Rum'u da birbirine düşürdü mü? En iyisi diyor ben ne Türk'e vereyim adayı ne Rum'a vereyim. 1959-60 yıllarında şu anda hala dünyanın da geçerli olduğu Kıbrıs Cumhuriyeti kuruluyor. Bakın tarihler gidiyor. 60'a geldik. Ne yazık ki Türklerin nüfusu azalıp ekonomileri zayıfladığı için %70 temsiliyet Rumlarda, %30 bizde. Yani 7 bakan onlarda, 3 bakan bizde düşünün. Ne yazık ki çoğunluk onlara geçtiği için de Cumhurbaşkanı adını hatırlayacaksınız. Başpiskopos Makarios. Bizim liderimiz de Doktor Fazıl Küçük, 7'ye 3 oranı. Tabi Rumlar hep %100'ünü istiyorlar ama İngiliz bastırıyor ve 1960 yılında Kıbrıs Cumhuriyeti imzalanır. Arkadaşlar bu çok önemlidir. O zamanlar Türkiye'de Menderes hükümeti var ve Dışişleri Bakanı da Fatin Rüştü Zorlu. Çok önemli bir lider. İlk Kıbrıs meselesini konuşan, hatta Birleşmiş Milletler'de çok güzel bir konuşma yapıyor. Adanın asıl sahibi biziz. Esas bize vermesi gerekir diyor ama İngiliz bunu yönetiyor. Ve 1960 yılında iki önemli avantajımız var. İki önemli şey kazanıyoruz. Bir, garantör olduk. Garantör olduğumuz için 74'ü buna dayanarak yaptık. İki, sembolik dahi olsa Kıbrıs Türk Alayı çıkıyor. 650 kişilik Kıbrıs Türk Alayı. Rumlar da 950 kişi bulunduracaklar. 650 kişi biz, 950 kişi onlar. Tabii onlar 950 kişiyi sonradan 19 bine, 29 bine çıkara çıkara yükselttiler.
Evet, Kıbrıs Cumhuriyeti kuruldu. Bu zoraki birliktelik zaten ancak 3 yıl sürer. 1963 yılına gelindiği zaman arkadaşlar gene kanlı olaylar başlar. Enosis'i gerçekleştirmek için bizi hükümetten atarlar ve katliamlar başlar. En acı olay mutlaka hatırlayacaksınız. Kıbrıs Türk alayında vazifeli Doktor Binbaşı Nihat İlhan'ın eşinin ve çocuklarının olduğu eve girerler. Binbaşının eşini ve 3 çocuğunu katlederler. Ada çapında katliamlar başlar. Türkiye o zamanlarki şartlarda gene müdahale edecek. Kim var o zaman Türkiye'de? İnönü hükümeti var. Ordu hazır, donanma hazır. Donanma hazır diyorum da çıkarma gemisi var mı? Şilepler hazır. Paraşüt bile 50 tane, 100 tane. Her şeye rağmen gene hazırız. Kimin mektubu bu sefer? Johnson'un mektubu. Şimdi nasıl Trump mektup tweet atıyorsa o zaman da Johnson'ın sen benim tankımı, topumu, silahımı kullanamazsın. Ben sana veriyorum. Hatta Rusya sana saldırırsa sana yardım bile etmem der. İnönü ne der ona? Yeni bir dünya kurulur, Türkiye'de orada yerini bulur diyor. Hakikaten yerinde buldu. Bütün kötü şartlara rağmen, bütün her türlü ambargolara rağmen jetlerimiz gelir. Türk Hava Kuvvetleri'ne ait jetler gelir, F-100'ler gelir ama onlardan bir tanesi gideceğiz, göreceksiniz. Mutlaka hatırlayacaksınız. Bir okula cadde isim verilen, sağ kurtulmasına rağmen işkenceyle şehit düşen Cengiz Topel. Evet, işte 1963-64 yılından 74 yılına kadar arkadaşlar tam 11 yıl Kıbrıslı Türkler 103 Türk köyü yakıldı yıkıldı. 30 bin Kıbrıslı Türk adanın %3'ünde yaşamak zorunda kaldılar. 67-68 yılında gene olaylar olmuştu. Türkiye'de Demirel hükümeti vardı. Gene ambargolar vardı. Türkiye gene çıkamadı. Ama 1974 yılına gelince her türlü hazırlığı yapan Türkiye Cumhuriyeti, Ecevit Erbakan hükümeti sizlerin de sayesinde ordu harekata izni verdi ve Türk ordusu karaya çıktı. Allah hepsinden razı olsun. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, buz çıkarmayı yaptınız. Bu bölge kontrol altına alındı. Beş parmak dağların arkasına Gönyeli Yuvası'na paraşütçüler indi, birlikler buluştu. Ateşkes ilan edildi. Ama Rumlar aynen Anadolu'da yaptıkları gibi arkadaşlar köyleri basıp katliamlar başlıyor. O yüzden mutlaka diğer bölgelerin de alınması lazım. Aradan 20 Temmuz'dan 27 gün geçtikten sonra hatırlayın Ecevit Erbakan hükümeti Dışişleri Bakanı kim? Turan Güneş. Arayıp ne diyor Ecevit'i? Ayşe tatile çıksın parolasını veriyor. Yani ikinci Barış Harekatı'nın ileri emrini veriyor ve ikinci Barış Harekatı başlıyor. İnşallah diğer günlerde gideceğiz. 14-16 Ağustos'ta ordu Güzelyurt ve Gazi Babası'na ediyor. Ve ikinci olacak benzininiz var mı? Yok. Uçaklarınızın lastiği yok, bombanız yok, silahınız yok. Bize tek yardım eden ülke, tek bir lider hatırlayın. Libya Kaddafi.
Kaddafi.
Bunu da unutmayın arkadaşlar.
Onu da bizi öldürdük. Biz öldürdük.
74 Barış Harekatı'nda yorumu size bırakıyorum. 74 Barış Harekatı'nda bize yardım eden tek ülke ve tek liderdir Kaddafi. Peki biraz sonra göreceğiniz buradaki silahları, biraz sonra Rumların bırakıp kaçtığı tankları, topları gördüğünüz zaman bunlara kim vermiş Rumlara biliyor musunuz? Hepsi Rus yapımı, Ruslar Mısır'a satmış, Mısır'da Rumlara hibe etmiş. Yorumu gene size Enver Sedat'ın falan olduğu izleyenler.
Hayır hayır. Gene İngiliz kontrolü.
Aynen öyle, İngiliz kontrolü ama bütün bu gördüğünüz silahlar 10 dakika sonra lobide buluşup programımıza devam edeceğiz.
Yani
Ya
Ya işte.
Çok eski silah bu ya.
Senin silahın bunlardı işte. Bunlarla buralara çalışmadı etmedi bizim silah.
Çalışıyor zaten.
Ha.
O içeri ne var? Buna fazla bir şey yok.